Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Saat öğlen 12 civarı. Gelincik Ana'nın tepesindeyiz. Gelincik Dağı. Bayrağımızı astık oraya. Bayrak getirdik. Manzarayı şöyle son defa çekeyim dedim. Gelincik anamıza duamızı ettik. Burada herkesin yazdığı bir not defteri vardı. Ona bakacağız şimdi. Gelincik Ana'nın mezarını şöyle ayrıyetten bir video paylaşayım dedim. Etrafını taşla örmüşler. Böyle gelmişler. Yuvarlak şekilde bayrağımızı astık. Ramazan abi o yazdı. Sen önceden bir kere gelmiştin ama
Ben daha geldiğimde şu taşların arasına burada idi ama bir bakalım istersen.
bir bak bakalım.
Şöyle şey yapsa olmazsa. Burada bir kutu olacaktı.
Yerini.
Kutunun içinde bir not defteri olacak. Ha, burada bak.
Ha, buldun.
Buldum. Yani şu şekilde su almasın diye ama biraz gerçi su almamış.
Oo. Almamış değil mi?
Şöyle açıyordu bunu.
Vay. Hani iki tane.
Buraya not yazılıyor.
Kalem de var içinde.
Kalem de var içinde. Şu şekilde. Herkes geldiği tarihi biz daha önceki yıl gelmiştik.
Vay be. Aç bakalım. Merak ettim şimdi çok.
Yani
Oo. Ne yazıyor orada? Okusana biraz.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyor. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeri göğü canlı, cansız bütün mahlukatı yaratan Yüce Allah'ın hamd ve senalar.
O resim nerenin?
Göltaş diyor. Yani o şeyin muhtemelen o şeyin şu şekilde herkes 19 Mayıs mesela.
Defter. O yazan kim? Mesela 3-5 isim okusana, kimler gelmiş? Merak ettim. 3 isimler oku sadece sondaki.
Mesela 31.7.2019 Çarşamba günü 2019.
2019 evet.
Yani Mehmet Canlı, Yörük Mehmet'miş. Aynur Canlı, Ahmet Canlı diyor mesela.
Ha, 3 kişi.
3 kişi gelmiş. Biz de gelmiştik, yazmıştık ama
Büyük Kabaca'dan yazıyor.
büyük mesela sonlara doğru bu tarih tarih yazmış. 27.06.2022 tarihinde Gelincik Ana mezarı ziyaret ettik.
Geçen sene. Geçen sene Haziran'da.
Evet, Büyük Kabaca'dan İsrafil Çelik ve Ömer Çelik. Pazarcı oğulları demiş. En son onlar gelmiş. Sanırım yok yani.
Geçen sene.
Geçen sene. Biz bakalım bir de.
Ondan öncekine bak.
Ondan öncekine bakalım.
25.06.2022 Büyük Kabaca'dan Ali Osman Bardak.
Abi, ama onlar ikisi birbirine yakın. Aynı tarih sanki.
Evet.
Bir öncekine bak.
Akkeçili köyünden Adem Aynuroğlu İzzet Kaptan. Yani tarihi yani göremedim.
Tarih var mı? Yok. Bir öncekine bak.
Bir öncekine bakalım. 19 Mayıs 2021 Akkeçili köyünden Fahri Fadimeoğlu Nasuh Kaptan.
Ha, 21'de.
19 Mayıs 2021.
Senede bir kişi geliyor ortalama o zaman ya.
19 Mayıs 2020 Mehmet Emin Kaptan demiş.
Onlar aynı ekip olması lazım.
14 Mayıs 2021.
Ha, 2021'de 2-3 kişi gelmiş. Anladığım kadarıyla.
14.5.2020 ikinci yürü. Evet.
Sizinki kaçta?
2021. Biz de geçen yıl gelmiştik ama bizim öbür defterde mi acaba diyeceğim.
Bir defter daha var.
14 Mayıs 2021 bayramın ikinci günü Cuma günü demiş.
Dikkat, defteri muhafaza edildiği kapı düzgün bir şekilde kapatalım tarih olmaması için. Barla, Ümmet ve Hacı Kardeşim 2019'da. Burada da var çok.
İşte orada da var. Belki bizim yazdığımız.
Ya Soran haber demiş. Ha, nasıl tam açtım denk geldi ha.
Ha, o zaman o Açtım geldi.
<laughs> Dur bakayım. Ben hem tutayım sen hem oku şöyle.
Evet. Tamam.
Vay be.
Yaz soran haber 13.7.2021 Senirkent sel anısına yaptığımız 2702 rakım 2702 rakımlı Gelincik Dağı'na 12.30'da Mehmet Çavdar, Ali İhsan Arabacı, Ramazan Çobankaya ekibi olarak imzalıyoruz.
Vay be.
İşte yani şu ben Ramazan Çobankaya.
2000 kaçta dedin? 2021. 2022, 2023. Yani 2 sene 2 ay önce.
13.07.2021. Ha, evet.
Aradan 2 sene 2 ay geçmiş. Ramazan abi yine burada şu anda.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ne güzel ama büyük bir mutluluk.
Ne güzel. Şu anda biz de yazacağız. Bu videoyu şunu fazla uzatmayalım. 5 dakika yaklaşıyor.
Tamam.
En son kim gelmiş onu merak ettim. En son sayfaya bak.
Burada en son yine 20.08.2023.
20.08. Aa, yeni gelmişler.
Yani 20 Ağustos. Evet.
20 Ağustos.
Yani bir ay önce.
Biri önce kim gel?
Büyük Kabaca'dan buraya koyun yaylamaya geldim bu sene.
Ha, Çoban.
Bereketli bir yol oldu. Allah'a hamd olsun. Ekmek yedik. 20.08.2023. Biz gezerdik siz gibi. Siz de gezeceksiniz biz gibi. Mehmet Aytekin.
Mehmet Aytekin ha. Evet, soyadını duydum. Sanki tanıdık birisi ama.
Tamam.
Evet, neyse şu Gelincik Anı'yı çekeyim. Biz de şu anda yazacağız. O anı ölümsüzleştireceğiz.
Ve defteri yerine muhafazalı bir şekilde koyacağız.
Muhafaza bir şekilde kapatıp koyacağız. Evet, Gelincik Anımızın kapatsan.
Tamam, kapatıyorum.
Yine levhamız var ya, almışlar. Onu çekeyim. Okumak isteyen varsa okur buradan. Görüntüyü dondurup da okuyabilirsiniz.
Cenk kardeşimiz orada. Kayanın dibinde oturuyor, yemek yedi, keyif ediyor. <laughs> Merhaba Cenk. 10 dakika sonra harekete geçeceğiz. Hazırlan. <laughs> Eğirdir Gölü. Yassıören. Yassıören'e doğru kapanış yapalım. Gelincik Ana'yı çekeyim şöyle. Ramazan abiyle beraber. Evet, videomuzu kapatıyoruz. Yassıören köyünü çekeyim şöyle. Zoomlayarak. Bayağı yüksekteyiz ya. Gürem orası, Yassıören şurası. Evet. Evet, iyi günler, saygılar, sevgiler.